Hepinize selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önünüzde sınav haftası var ve sınav haftası içinde sizlere destek olacağım ve karşınızda matematik senaryolarıyla başlıyoruz. Şimdi ben bu kısımda sizlere soruları anlatacağım. Tabii ki şunu diyemeyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu soru kısmına benzer öğretmenleriniz sorar. Yani aynısını alıp kopyala yapıştır yapmaz. Ama der ki mesela burası 120 ise mesela örnek veriyorum burası 120'ye. Bunu 130 yapabilir, 140 yapabilir, rakamlarını değiştirebilir ama burada senaryo 1, senaryo 2 ve senaryo 3 çok önemli, tamam mı? Ben bu videoda senaryo 1 anlatacağım, diğer videoda senaryo 2 anlatacağım, diğer videoda senaryo 3 anlatacağım. Yani 3 tane video kısmını hazırlayacağım sizler için ve bunları da tabii ki kaçırmamak adına lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz şimdi. Peki ben bunları tek tek ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Sen soruyu ezberlemiyorsun, mantığını anlamaya çalışıyorsun, tamam mı? Bunun PDF'ini aşağı atıyorum. Sen oradan takip edebileceksindir. Peki bakın son durumda Ebru'nun kalan borcu kaç Türk lirası? Şimdi bak bir borç kalmış değil mi? O zaman biz bir borç bulacağız. Okey, o zaman mutlaka bir eksimiz olacaktır. Mantıklı olarak. Şimdi toplam borcu 120 TL olan Ebru. Bak durduk. Durduk abi burada. Sakin olacağız. Ebru'yu yazdım abi. Tamam, Ebru'yu yazdım. Burada Ebru'lara buradan selamlar. Ebru'lar. Sizlere. Şimdi toplam borcu 120 TL olan diyor. Şimdi borç dediği için benim mutlaka ne yapmam lazım? Eksi hane, eksi, evet, eksi 120. Şu anlık eksi 120 borcu var. Ebru sonradan da 45 TL daha borç almıştır diyor. O zaman hanemize bir 45 lira daha borç geldi mi? Eksi 45 geldi, tamam. Daha sonra borcunu 75 TL'sini ödemiştir. Yani bir artı hane geçiyor değil mi? Artı haneye geçiyoruz. O zaman artı 75 dememiz gerekiyor. Sonra bunları topluyorum arkadaşlar. Şimdi 120 lira borcum vardı. 45 lira daha borcum olursa toplamda kaç borcum oldu? 165 TL borcum oldu. Ama bu 165 TL'nin de 75 TL'sini ödemişim diyor. O zaman ben buraya baktığımda 165, 75 kısmına bakıyorum 90 lira mı olacak? Değil mi? Yapıştırdık geçtik. O zaman bizim 90 lira borcumuz kalmış. 90 lira Türk lira borcumuz kalmış. Anlaştık mı? Çok zor değil ya. Çok zor değil. Yani yapacağınız tek şey sakin olmak. Sakin olduktan sonra adım adım ilerlemek. Ondan sonra zaten soruyu rahat bir şekilde çözeceksiniz yahu. Yani zor olmayacak. Hele bak, bak bu soruya bak. Allah'ınızı seversiniz. Bak ne kadar kolay bir soru. Şimdi 7 bölü 9, 5 bölü 9 sıralamasına göre kutucuk yerine küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden hangisi yazılmalıdır? Tamam. Bakın öncelikle ben zaten bunların eşit olduğunu biliyorum. Bunlar eşitse benim bunlarla işim yok ki. Bunları sil gitsin. Tamam mı? 7 bölü 9, 5 bölü 9. Şimdi sen burada hemen diyeceksin ki öğretmenim 7 bölü 7 5'ten büyüktür diyeceksin. O zaman bu işaret büyüktür olması lazım diyeceksin. Evet doğru <laughs> diyeceksin yani. Sonuçta öyle zaten değil mi? Biz aşağıları sildik. Aşağılarla işimiz yok. Zaten bunlar birbirlerine eşit olduğu için 7 5'ten daha büyük olduğu için ya da şöyle diyebilirsiniz mesela. Örnek veriyorum. 7 bölü 9 ya, mantığını anlayabilmek için 9 parçanın 7 parçasını alıyorsun. Buradan da 9 parçanın 5 parçasını alıyorsun. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki 9 parçanın 7 parçası senin için daha fazladır. Mesela bir daha çiziyorum bak. Bir tane 9 parçalık bir şey çiziyorum, tamam mı? 9 parça için 8 tane çizgi çizmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 parçam oldu mu? Oldu. Şimdi bakıyorum gerçekten de 9 parçam olmuş mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 parçam olmuş. Süper. Şimdi ben diyorum ki bu benim için bir tel olsun, tamam mı? Tel. Bu teli parçaladım ve ben bu telin noktalarını arıyorum. 7 bölü 9 kısmını arıyorum. Şimdi öncelikle tamamı 9 zaten. 7 kısmına geliyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. He, bak buraya kadarki kısmı alıyorum. Aldım, benim oldu. Bir de 5 bölü 9 kısmına bakıyorum. Buradan 5'e kadar gitmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bak burayı aldım. Hangisi daha büyük? Tabii ki 7 bölü 9 kısmı daha büyük olacaktır. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki o zaman buraya ne işareti gelecekmiş? Büyüktür işareti gelecektir dedik. 3'e geçtik. Burada bize kareyi ve üçgenin çarpımını soruyor. Bak dikkat. Bazen burada toplama işlemi, yani pratik hızlı bir şekilde yapayım şeklinde söylüyorsunuz. Burada buraları görmüyorsunuz. Mesela çarpmayı göremiyorsunuz. Ulan bu topla gitsin diyorsun mesela. Ha, toplayacağız falan, aklında o kalıyor. Genelde öyle sorular çözdüğün için, o tür sorular çözdüğün için bu sefer ne oluyor? Oraya alıştığın için he bunu toplamam lazım diyor. Hemen sonucu alıyorsun, topluyorsun, geçiyorsun. Hayır. Sakin ol. Sakin ol. Hepsini tek tek incele. Ne demiş? Çarpma işlemi demiş. Çarpacağız bunları, çarpacağız, çırpacağız, sonucu bulacağız. Peki. Şimdi baktığımızda eksi 3 bölü 4 ile 4 bölü 3'ü çarpmamızı istemiş. Hemen çarpalım. Sıkıntı yok. Eksi 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 3. Şimdi zaten bunun sonucu mutlaka ama mutlaka eksi ve artı oldukları için, farklı işaret oldukları için mutlaka eksi olacak. Bunu bir kere buldum. Sonra 3 bölü 4 ile 4 bölü 3'ü bölüyorum. Yani çarpıyorum. Çarptığımda aşağı karşılıklı götürebilirim arkadaşlar. Mesela 3 ile 3'ü götürüp 4 ile 4'ü götürebilirim. O zaman bunun sonucu ne olacaktır? Eksi 1 bölü 1'den eksi 1 olacaktır. Peki kutucuğu bulduk. Yani karemizi bulduk. Karemiz neymiş? Eksi 1'miş. Eksi 1. Tamam, burada sıkıntı yok değil mi? Mükemmelsiniz. Mükemmelin mükemmelinin mükemmelisiniz. Şimdi o zaman diyorum bir de üçgen bulalım. Üçgen be ya. Tamam. Şimdi bak. Üçgeni bulmak için de şöyle diyorum. Eksi 5 bölü 12. He, dikkat, burada bölme var. Ben bu bölmeyi çarpım haline döndürebilirsem eğer işim kolaylaşacak. Peki bu bölme çarpmaya dönüşür mü? Evet, dönüşür ama bir kuralı var. Bu kural da şu ifadeyi ters çevirmemiz gerekiyor. Yani 5 bölü 7'yi 7 bölü 5 olarak yazmam gerekiyor çarpma olabilmesi için. Kuralımız bu. O zaman ben bunu çarpma işlemini yaptım bölmeyi. 5 bölü 7'yi de 7 bölü 5 şeklinde yazdım ve buraya eksimi koydum. Şimdi dikkat, bak dikkat eder misin? Burada ne var? Eksi var. Burada ne var? Eksi var. Bu eksileri çarpıyoruz. Aynı işaretliler. Aynı işaretlileri çarparsam mutlaka artı gelecekti. O zaman bunun sonucu mutlaka artı olacaktır. He, ne yapıyorum? 5 ile 5'i sadeleştirdim. Burada 1 kaldı. Burada da 1 kaldı. 1 ile 7'yi çarpıyorum. Çünkü çarpma işleminde payla payı çarpıyoruz. Yan yana olanları çarpıyoruz. Bir de aşağıdakileri çarpıyoruz yani. Tamam mı? Yan yana çarpıyoruz. Bir işte aşağıları genişleteyim, genişleteyim yok. O toplama ve çıkarmada var. Çarpmada öyle bir şey yok. Bölmede öyle bir şey yok. Evet. 5 ile 1 ile 7'yi çarptım. 7 bölü 12 ile 1'i çarparsam 12. Şimdi bunları bir de çarpmamı istemiş. Hadi bir de çarpalım. Eksi 1 çarpı 7 bölü 12. Bunun sonucu zaten mutlaka eksi çıkacaktır. Çünkü biri eksi, biri de artı. Okey mi? Çünkü farklı işaret. O zaman ben 1 ile 7'yi çarparsam 1 yapar. Burada zaten gizli bir 1 vardır. 1 ile 12'yi çarparsam 12 yapar. Eksi 1 bölü 12 olarak cevabı yapıştırabilirsin. Evet, mutlaka sorarlar. Bakın mutlaka sorarlar bir tane adım adım işlemleri mutlaka sorarlar. Rasyonel sayılarda adım adım. Tamam mı? Evet, şimdi baktığımızda adım adım gideceğimiz için ben ilk önce şu bölme işlemini yapıyorum. 1'i şu ifadeye bölmem gerekiyor değil mi? İlk önce bölme işlemi yapılır. İlk önce şunu bölelim. Ben payımı görüyorum. Payda sıkıntı yok. Düzenlenecek bir durum yok. Fakat payda da bir sıkıntı var. Bunu düzenlemem gerekiyor. Hadi düzenleyelim. 1 artı 3 bölü 5. Şimdi ben ne yapıyorum? 1 artı 3 bölü 5 kısmına bakıyorum ve bunun aşağısını, yani burada bir gizli bir vardır ya, burayı eşit yapmam gerekiyor ki işlem yapabileyim. O yüzden eşit yapmak için ben bunu 5 ile genişletiyorum. Bunu da 1 ile genişletiyorum ve bakıyorum. 5 ile 1'i çarptım 5. 5 ile 1'i çarptım 5. Çünkü bu genişlettiğimde hem üstü çarpmam lazım hem aşağı çarpmam gerekiyor. Artı 1 ile 3'ü çarptım 3. 1 ile 5'i çarptım 5. He, bak şimdi aynı oldu. O zaman ne yapmam gerekiyor? Toplama işlemini yapabilirim. 5 ile 3'ü topladığımda kaç yapacaktır?
8 yapacaktır. O zaman burası 8 bölü 5. Benim hep 5 ile 3'ü toplarken aklıma hep 7 geliyor. Niye bilmiyorum. 5 ile 3'ü toplayınca 7 geliyor aklıma. Neden bilmiyorum ama sizin de öyle geliyor mu? Evet, 8 bölü 5. Peki ben baktığımda yukarısı 1 artık aşağısı 8 değil mi? Yani 1'i 8 bölü 5'e böleceğim. Şöyle düşün mesela. 1 bölü 8 bölü 5. Neydi bizim kuralımız? Bunu çarpma yapabilmek için kural şu. Burayı çarpım haline getirmek için bunu ters çeviriyorduk. Yani 5'i yukarıya 8'i aşağı yazacaktım. O zaman 1 çarpı 5 bölü 8 şeklinde yazarsam burası da 5 bölü 8 olur. He, aslında buranın tamamını buldum mu ben 5 bölü 8 olarak? Evet. Burada da 3 bölü 4 var ama eksi. Bunların hepsi eksi, dikkat. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim mi? Eksi 3 bölü 4 eksi 5 bölü 8 oldu. Şimdi ben bunu ne yapmam gerekiyor? Buraya benzetmem lazım. 2 ile genişletivereyim bari diyorum. 2 ile 3'ü çarparsam 6 yaptı. 2 ile 4'ü çarparsam 8 yaptı. Eksileri unutmayın lütfen. Burası da 5 bölü 8. Şimdi aşağılar eşit olduğu için ben yukarıyı düzenleyebilirim. Bakın ikisi de aynı işaretli olursa eğer toplama işlemi yapılır. Ortak olan işaret hangisi ise o yazılır. Bak ikisi de eksi. O zaman ben bunları toplayacağım. 6 ile 5'i toplarsam 11 yapar. 11'i yazdım. 11 aşağılar zaten eşit olduğu için 8'i yazdım. Ama mutlaka şu eksiği yazmayı unutmuyorsunuz. Eksi 11 bölü 8 olacaktır cevabım. Hemen geldim 5. sorumuza bakıyoruz. Şöyle birazcık kaydırdım ki tüm sorular gözüküyor. Bak buna göre okuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bakın burası biraz karışık. Ben burada size taktik öğreteceğim, tamam mı? Taktik öğreteceğim. Taktiğimiz şu. Şu gördüğünüz aşağıdaki paydalar var ya abi, paydalar. Bu paydaların ortak katını alın. Nedenini söyleyeceğim. Bu paydaların ortak katını alın. 9, 2 ve 5'in ortak katı kaçtır arkadaşlar? 9 kere 2 18, 18 çarpı 5'ten de 90 mı yapıyor? Şöyle bakalım. 18 ile 5'i çarptım. 8 kere 5 40, 5, 9. Yani 90 yaptı. Tamam. Şimdi benim bir okuldaki öğrencilerin dediği için bak bir okuldaki öğrencilerin diyor. Ben o öğrencileri bilmiyorum ya. O yüzden dedim ki şu sayılara ortak bir şekilde bölünen bir sayı bulayım dedim. O da zaten 9'a tam bölme işlemi yapıyoruz ya, 4 bölü 9 aldığımızda 9'a bölmemiz gerekiyor ya. Burada da 1 bölü 2 dediğimizde 2'ye bölmemiz gerekiyor. Burada da 5'e bölmemiz gerekiyor. Yani hepsine tam bölünebilmesi için bir ortak sayı buldum. O yüzden bunu 9, 2 ve 5'in ortak katını alarak 9 dedim. 90 dedim, özür dilerim. Yani benim okuldaki öğrenci sayım 90x olsun.
X'in değerini bilirsem sayıyı bulacağım. Ama şu anlık 90x diyorum. Tamam, bilmiyorum tamamını ama 90x diyorum. Peki bu benim okuldaki tüm öğrenci sayısı, tamam mı? Tüm öğrenci sayısı. Tüm öğrenci sayısı. Sonra tüm öğrenci sayısı bu ya. Bunun 4 bölü 9'u erkektir diyor. Erkek, erkek, erkolar. Evet. Şimdi bak 90x çarpı 4 bölü 9 yapıyorum. Neden? Çünkü ben herhangi bir ifadenin 4 bölü 9'u, 3 bölü 2'si, 7 bölü 5'ini alırken bunları çarpıyorum. Ya da 90x'i 9'a bölüp 4 ile de çarpabilirsiniz. Aynı işlem zaten. Evet, 90'ı 9'a böldüğümde 90'ı 9'a bölüyorum. Dikkat et. 90x'i 9'a bölüyorum. Burası gitti 1. Burası gitti. Burada ne kaldı? 10x kaldı. He, 10x'le de 4'ü çarparsam 40x kaldı. Arkadaşlar bu bulduğum 40x ne? Evet. Erkektir dediği için erko bu. Bunlar erkolar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar 40x erko varsa kaç x kızlar vardır? 90x öğrenci sayısı dedim ya ben tamamına. Ben 90'dan yani tüm öğrenci sayımdan erkek öğrenci sayımı çıkarırsam 50x kalır. Bu da nedir? Kızlardır. Kızların sayısı. Okey. Sonra geliyorum işlem yapmaya devam ediyorum. Erkek öğrencilerin 1 bölü 6, 1 bölü 2'si ile erkek öğrencilerin sayısı neydi? 40x'ti. O zaman bunların geliyorum 1 bölü 2'sini alıyorum bak. 40x çarpı 1 bölü 2. Bunu 2 ile genişletiyorum, sadeleştiriyorum. 20x oldu. Bunu 2 ile genişletiyorum. 1 oldu. He, o zaman 20x buldum mu? Yani erkek öğrencilerin 1 bölü 2'si 20x. Peki bir de kız öğrencilerin 3 bölü 5'ini istemiş. Kız öğrenciler 50x değil miydi? O zaman geliyorum ben bu 50x'in 3 bölü 5'ini alıyorum. 50x çarpı 3 bölü 5 yaptım. 5 ile 50 ile 5'i sadeleştirdim. Burası 1, burası 10. 30x yaptı mı? 30x yaptı. Adam zaten demiş ki bunları topla demiş. Biz de toplayalım yahu. 20x ile 30x'i toplarsam 20x artı 30x. Bu kaça eşitmiş arkadaşlar? 150'ye eşitmiş. Bak dikkat, eşitliğini vermiş. 150'ye eşitmiş. Ben o zaman 20x ile 30x'i toplarsam toplamda 50x olmayacak mı? Evet. 50x eşittir 150 ise dikkat. Ben burada x'i bulmaya çalışıyorum değil mi? O zaman x'i bulmak için şu 50'den bir kere kurtulmam lazım. Kurtulabilmek için de bunu 50'ye bölmem gerekiyor. 50'ye böldüm. Bunu da 50'ye böldüm. Çünkü eşitliğin her iki tarafında aynı işlemi yapmak zorundasın. 50'ler götürdü birbirlerini. Burada bir x kaldı. 150'yi 50'ye bölersem buradan da 3 kalacaktır. Tamam mı? 150'yi x'e bölüyorum. 3 kaldı.
X'im 3. Toplam öğrenci sayım neydi benim? 90x değil miydi? Ben burada bak x'i buldum. X'i 3 olarak buldum. Geliyorum diyorum ki 90x'ti. X yerine ben 3 yazarsam 9 kere 3'ten 27. O yüzden 270 tane öğrenci vardır diyebilirim. Anlaşıyor muyuz arkadaşlar? Var mı sıkıntı? Bak gelirse mutlaka çözün. Tamam mı? Yoksa ağlarım. Çözün. Heh. Çok kolay. Cebirsel ifade ya. Allah'ım çok basit ya. Öf, çok kolay bunlar. Asla kaçırmayın. Bakın bu parantezler sizi aldatmasın. Öğretmenim ilk önce parantezler yapılır da ben burayı nasıl yapacağım ya? 7x ile 8'i toplarsam o zaman ne yapar? 15x mi yapar? Hayır yahu. Bak aynı türde olması gerekiyor. Bunun başında x var mı? Bu bir değişkenlidir. Bu sabit bir sayıdır. Adam senin kafanı karıştırmış. Oh, bak ne yapmış biliyor musun? Parantez koyarak buraya bir artı koymuş. Çarpma koysaydı farklı olurdu. Farklı düşünmemiz gerekiyordu ama toplamada bu parantezlerin hiçbir anlamı yok. Bunları götürebilirsin. Sıkıntı yok. Bunları götür. Şimdi o zaman burası 7x artı 8 artı 5x eksi 2 oldu. Bakıyorum burası 7x, burası 5x. He öğretmenim bunlar aynı türden. Evet x'e x olduğu için aynı türden. Bakın şöyle olsa bile olmazdı bak. 7x artı 5x kare olsaydı da olmazdı. Toplama yapamazdım burada. Neden? Biri x kareli, biri sadece x'li. Benzer değil bunlar. Benzer terim değil. Olmaz. O yüzden benzer olabilmesi için her şeyle benzer olacaktır. Değişkenleri benzer olursa toplama veya çıkartma yapabilirsin. O zaman ben diyorum ki 7x ile buradaki 5x'i toplarsam ne olur? 12x mi yapar? 12x yapar. 12x'i yakaladım. Burada değişkenler, sabit terimler var. Artı 8 eksi 2. Bunları da aldığımda ne olur? Artı 8 eksi 2'ye baktığımda artı 6 yaptı. O zaman ben bunları toplarsam 12x artı 6'yı elde edeceğim. Anlaştık. Zor değil, kolay, yeter ki siz çözün olayı. Şimdi kuralı 5n eksi 5 olan sayı örüntüsünün 5. terimini bulunuz. Çok kek bir soru. Çok kek bir soru. Bak burada biz her seferinde n'e 1 değerini veriyoruz. 8 çarpı 1 eksi 5. 8 kere 1'den 8 eksi 5'ten 3 mü gelecektir? 3 gelecektir. Tamam. Sonra 2 veriyorum n'e. 8 çarpı 2 eksi 5. Tamam mı? 8 kere 2 16. 16 eksi 5'ten 11 geldi.
Bir örüntüyü yakaladık. Yani aslında bu 3, 11, aradaki fark kaç? 8, 8 artıyor. Ben buna 8 eklersem 19 olacaktır. Hatta deneyelim. 3 verirsem 8'e 8, <coughs> 16, 24. O zaman ben 24'ten 5'i çıkarırsam kaç kalacaktır? 19 kalacaktır. Böyle gidiyor. Yani sen aslında şu örüntüyü bulmana bile gerek yok. Neden? Çünkü değer vermen yeterlidir. Sen burada n'e hangi değeri verirsen sonucu o çıkacak zaten. O zaman ben buradan 8n eksi 5'i gördüğümde ve bana 5. terimi sorduğunda hemen gelip n'e 5'i yazıyorum. 8 kere 5'ten 40 diyorum. 8 çarpı 5 eksi 5 yapıyorum. Şurası zaten 8 kere 5'ten 40. 40 eksi 5'ten de 35 olacaktır. Yani benim cevabım 35 olur. Şimdi bu terazinin sol kefesine 5 kilogramlık bir cisim konulduğunda terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefesine kaç kilogramlık bir cisim konulmalıdır? Şimdi 3, 6, 7, 8. Okey. Şimdi bak bu terazinin sol kefesine 5 kilogramlık bir cisim konulduğunda diyor. Sol kefesi neresi? Bu taraf. Yani bu taraf. Kameradan dolayı bu taraf. Tamam mı? Yani şurası arkadaşlar. Sol kefe burası, sağ kefe burası. Kendine göre değerlendir. Nasıl bakıyorsun? Böyle bakıyorsun. Tamam mı? Düz bakıyorsun. Sağ sol. Tamam. Ama ben mesela kamerada olduğum için arkadaşlar benim sağım aslında sol gibi görünüyor. Biraz kafanız <laughs> neyse. Bak sen kameraya bakıyorsun. Tamam, kameraya ne ya? Şeye bakıyorsun soruya. Sağ tarafın neresi? Bak burası sağ elin, burası sol elin. Biliyorsun değil mi? Bak biliyorsundur. Sağ el, sol el. O zaman diyorsun ki sağ elim sağ tarafta, sol elim de sol taraftadır diyorsun ve bu şekilde yorum yapıyorsun. O zaman sol kesesine diyorsa burası sol, burası sağ kese. Tamam. Abi çok kolay bu ya. Üf. Şimdi ben bunları bir toplayayım. 3 artı 3 daha kaç yapar? 6. 2 daha 8. Burada bir 8 var. Buna diyor ki 5 kilogramlık bir cisim konulduğunda terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefesine kaç kilogramlık bir cisim konulmalıdır? Abi bu soru sizin için var ya hakaret gibi bir şey ya. Gerçekten bakın ya ne kadar kolay bu. Şimdi zaten 8'e 8 değil mi bu? Yani burada 8 kilogram var. Burada da 8 kilogram var. Bunlar normalde zaten eşit. Ben buraya 5 kilogram daha eklersem, 5 kilogram daha 5 kg diye eklersem, buraya da aslında 5 kg eklemem gerekmiyor mu? Bozulmaması, dengesinin bozulmamasını istiyorum ya ben. O yüzden. Zaten burada 8 var. Burada da zaten 8 var. Ben buraya 5 kilogram eklersem buraya da 5 kilogram eklemem gerekiyor. Ben buraya 5 kilogram eklersem ne olacaktır bu? 13 mü olacaktır? 13 kilogram olacaktır. Ben buraya da 5 kilogram eklemem gerekiyor ki 13 kilogram olsun. Eşit olması gerekiyor işte. Allah'ım ya.
Bak bunu kaçırmayın ha. Aman sakın. Aha bitmiş sorularımız. Evet arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. İnşallah bunlara benzer çıkar. Bunlara benzer dediğim yani aynısını sormayacaklar zaten, soramazlar da. Ama benzerleri olabilir. 3 bölü 4 değil de mesela şurada dediğim gibi 3 bölü 4 değil de 4 bölü 3 değil de mesela 8 bölü 2, 2 bölü 8 gibi sorabilirler. Buna benzer sorular çıkacaktır. O yüzden mutlaka ama mutlaka soruları ezberlemeyin. Soruların mantığını anlayın. Anlatabildiğim kadar sakin sakin, rahat bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kalpler sizlerle. Allah'a emanet. Görüşürüz.